Ne yapacağız biz? Oy güzel güzel güzel. Çok güzel. Çok güzel. Okey. Gördüm seni. Tamam. Aynen. Git arkadaşlarını kurtar. Gelin tekrar. Uy, altı x'i varmış. Şuradan benim çok seri bir şekilde kapıyı açmam lazım. Bir dur, zaten ortalık karışık. Vurduğum elemanlar bana gelecekler değil mi? Büyük ihtimalle gelecekler. Ye onu. Çok güzel. Şunu at, şunu at. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Güzel güzel güzel. altı kill başlangıç için iyi. Kapıyı açmışlar. Gördüm seni Allah. Çok güzel. Ha, pusuyor musunuz orada? Görüşüm yok ki. Şeyi kapatıyor. Ba ba ba. Ne yapıyor orada? Sen ne yapıyorsun orada? Vurdum onu, vurdum ben. Tam şunu bir tutar mısın dostum? Ağzının içine attım.
Ben büyük Toki'yi oynasam bunları alırım gibi. Oy Berkay. Berkay ne oldu sana Berkay? Siz Berkay'ı kaldıra durun. Benim büyük Toki'yi almam lazım ölmeden. Okey. Daha rahat oynarım şimdi bunlara. Aynen kardeşim. Çok güzel vurdunuz. Berkay daha kaç kere düşeceksin Berkay? Bak bana bak. Bana bir bak bak. Tamam. Kaldırabilirsin arkadaşını. Deneyebilirsin en azından. Hiçbir sıkıntı yok bu konudan yana. O benim hakkım. Sen benim hakkımdın zaten Muhammedciğim. Çok güzel. dokuz, çok tatlı bir dokuz kill yaptık. Sen ne ara geldin oraya kral? Ha? Sen ne ara geldin oraya? Sinsi sinsi geçmiş oraya.
Their vehicle is smoking!
Ya bak. Killerim sayılmıyor. Canımı sıkmaya baş. Heh, tamam. Bana verdi. Okey. Süper. Evet. Var ya hayatta çıkmaz ha. Bütün gün burada dur. Bir tane radar alayım. Neyse salalım ya Toki'yi. Toki'den alacağımızı aldık bence. Rozhok'ta bir kapı var mı bakayım. Aha.
Döner misiniz geri? Vallahi dönüyorlar. E, durmadınız. Şuraya zombi geçsin de oynayacağım. Fet almam lazım. O yüzden muhtemelen kırmışlardır burayı da bir bakacağım. Kıyafette çıkmamış zaten. Benim oyun kasıyor ya. Neden böyle oldu? Canımı sıkmaya başladı bu durum. Çok güzel düştüm biliyor musun? Ne? Hayır ama ya böyle bitmemeliydi. Gerçekten böyle bitmemeliydi. Bu maçın hakkı win'di ve benim hakkımda. Enti.